Sonsuzu kavramak. İnsanoğlu her şeyiyle sınırlı. Hayatının bir başlangıcı var. Her başlangıç bir sondan haber verdiği için bu hayatın bir de sonu olacak. Madde aleminde açıkça görünen bu hakikat ruh aleminde de geçerli. İnsan aklı her şeyi anlayamıyor. Zira öğrenmesinin de bir başlangıcı var. Başlangıcı olan ilim sonsuz da olamıyor. Tıpkı hayat gibi. Şu sınırlı akıl henüz kendini anlamış değilken nasıl oluyor da sonsuzu anlamaya kalkışabiliyor? Üçün dörtten küçük olduğunu bilen insanoğlu yine kesinlikle bilir ki ben üçten dördü çıkarmaya kalkışırsam eksi bir ile yani negatif bir sonuçla karşılaşırım. Bunu bildiği halde sınırlı olan aklına sonsuzluğu sıkıştırmaya çabalıyorsa sonsuzun eksi sonsuz yani sonsuz bir menfi olacağını da baştan kabul etmiş olur. Başlangıcı ve sonu olan her şey bize şu hakikati ders verir. Bu varlıkların yaratıcısı ezeli ve ebedidir. İnsanın sonsuzu anlama gayreti iki ayrı sahada cereyan ediyor. Birisi ilahi sıfatların, diğeri de ahiret hayatının sonsuzluğu. Ahiretteki sonsuzluktan söz edildiğinde zihinlerde hemen zaman kavramı canlanır. Sonu gelmeyen, tükenmeyen bir hayat. Burada ibka yani bakileştirmek hakikati karşımıza çıkar. Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi sonsuz kılması, ona verdiği varlığı ve hayatı ebediyen onun elinde bırakması, geri almaması demektir. Allah'ın sıfatlarının sonsuzluğuna gelince bu sonsuzluğun zamanla ilgisi yok. Mesela Allah'ın kudreti sonsuzdur demek, ne kadar alem yaratırsa yaratsın, kudretinde bir noksanlık olmaz manasındadır. Diğer sıfatlar da aynı şekilde değerlendirilmelidir.